Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte park etme olayını yapacağız. Şimdi ilk iki arabanın yanına park edeceğiz. Şöyle bir burada. Şimdi bir burada ya, bir, bir de burada. Şimdi o, o boş yere park etmeye çalışacağız. Ve sizi bu engelliler yere sakın park etmeyin, engelliler yere. Şimdi girmeye başlıyoruz. Bak, arabaya çarpıyoruz gibi, değil mi? Öne geldim. Geri arkaya dur, iç modunda yapalım. O geri park etme. Bir daha yapacağız. Şöyle durma, çarptık mı? Çarpmamışız. Evet, geldik. Çarptık mı lan? Yok, hafif bir dokunmuşuz. Hafif dokunmuşuz. Sonra ilk düz park etmeyi öğreniyoruz. Böyle birazcık yamuk olduysa böyle birazcık yapın yapın. Yapıyoruz. Alsana şunu.
Tam öyle kalsın, bir şey olmaz. Ben şimdi gideceğim.
Geldim arkadaşlar. Evet, şimdi böyle park etmeyi yaptık. Birazcık da öne alalım, alalım, alalım ve yaptık. Şimdi mesela indik, evimize gittik. Bu sefer de böyle geri geri park etmeye yapacağız ama başka bir otoparkta. Şimdi gidiyoruz hızlıca, dışarı çıkmayacağız. Bu sefer gene aynı yerde yapalım hatta. Aynı. O yeri bulalım hızlıca. Burada hızlı gidiyormuş. Çaldım ben bunu çünkü. Ha, burada. Şimdi geri yap, geri geri yapacağız iç modunda. Dur lan. Dur. Şöyle o zaman şöyle yapalım. Gel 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 gel. Dur lan. İyi, arabayı çarp. Biraz iç modu birazcık. Lan Yarış arabası mı bu? Ana dur lan. Bunlar yarış arabası. Ne oluyor mu? Yarış arabası. Bunların üçü de yarış arabası. Şu, şu da yarış arabası. Dur. Şimdi arkadaşlar normal park etmeyi öğrendik. Bugün park etme olanı yapmayacağız. Gezeceğiz. Sadece park etme olanı da yapacağız. Hem de gezeceğiz. Dur, otoparkın çıkışı aşağıdaydı, doğru ya. Gidiyoruz. Aa, dışarı çıkmadan önce kanalıma bir abone olup bir like atıp bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Aynen mutlu olur. Arkadaşlar size yüz bin plaketim geliyor, bana gelmedi, Allah Allah. Herhalde çok video çekemiyorum ya bazen aralar. Şimdi şöyle dönelim. Şimdi otobüsçülük yapacağız birazdan. Dur tren, tren gelsin hani. Hazırlanıyoruz şu an. Yarışa başlayacağız çünkü gitmeye çalışıyorum. Bakın şimdi ne kadar hızlı basacağım. O kadar yapıyorum ki. Uf! Hızlı basmadık şaka yaptım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ha şu ileride. Gidiyoruz gidiyoruz. Geçelim ya, bir şey olmaz kırmızı ışıklardan. Birazdan kurallara uyacağız otobüsçülük yaparken. Buraya giremiyoruz çünkü sağa döneceğiz. Çünkü burası tren alanı. Şurası otobüsçülük. Yok hiç ya. Dur bekle. Öğrenciler de gelmiş. Yolcuların öğrencileri. Şu tarafta var mı? Bu tarafta da yok arkadaşlar. Biz maalesef o zaman yolculuğumuzu akşam yapalım. Oyun akşamı ya. Hem akşam olmak üzere bekleyelim. Biz bir biz bir senin burada ne işin var? Çöpçü. Ne bu lan? Abicim ben sağa geçiyor muyum? Ha, tamamdır. Gidebiliriz.
Şurada isterseniz bekleyelim. Bak yine yarış arabası var ya. Şurada böyle dışarı otoparklarında bir de şöyle göstereyim. Heh, şurada. Bakın böyle normal istediğiniz yerleri park edebilirsiniz ama arabaların geçebileceği gibi. İsterseniz böyle kaldırıma çıkın. Şöyle yapalım. Biz bunu başka bir yerde. Heh, şu kamyonun önüne olmaz. Şurada olur aslında.